Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz hardcore olacak ve 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Bakalım videomuz nasıl geçecek. Bu seri %100. Söyleyeyim, oyun kasıyor. Biliyorum. Şu oyun kasma işini ben çözümünü buldum. Şu an hatta bilgisayarken onarmaya çalışıyorum, ben izin vermiyorum. Çünkü video çekiyorum her fırsat bulduğum zaman. Ve arkadaşlar bakın. Siz beni neden abone olun diyorum. Adamlar videoyu oh izliyor keyifçe. Keyfini çatıyorsunuz. Sonra yok. Yani ben burada abi emek harcıyorum. Adamlar gelmiş. Keyif çatıyor. Abone olun ve like atın. Tamam mı? Hardcore olduğu için ben biraz speedrun yapacağım. Yani ölmemek adıyla. What? Öl. Lan eşek. Senin ürün lazım. Tamam. Yemek. Arkadan bir tane galiba araba geçti. Sesi gelmiyordur size ya. Adam sesi iyi vallahi ses. Ama siz görmüyorsunuz. Ben her oyunun başına yatak yaparım. Yani yatak bulacak malzeme ararım. Bir de yemek. Aa, batık. Ay batık diyorum. Yıkık portal var şurada. Hemen gösterelim. Evet, gerçek dünyada şey var.
Oraya hiç bulaşmayacağım. Hiç, hiç bulaşmayacağım ben. Ben sadece şuradan kalkanımı yapacağım. Başka istediğim hiçbir şey yok. Güzel. Evet. Bakın. Hı hı. Çok iyi abi. Büyük bir sıkıntımız var şu an. Yemek. Bir tane daha kaldı. Ha, bu illaki 100 gün olmak zorunda değil. 100 günden sonra eğer çok beğenilirse devam ettiririm seriyi.
Sen çıkacak mısınız dışarı?
Evet.
Çınar'la ikiniz. Ha, Çınar çıkmak istiyor da.
Tamam. Pardon hocam. Hı hı. Bu yemekler pişsin. Ben... Lan bunu niye kırdım? Oğlum ben bunun yapımını unuttum. Şöyle bir daha. Direkt kır. Yıkık portala git. Sonra bu gecelik bir yer bul. Mantığımız bu. Abi sandık. Bayağı büyük bir yıkık portal da sandık yok ha. Buradaymış. Oo, çal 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 çal. Kırılmazlık ki. Madene girmeden bir alsın.
Hemen biraz gidelim.
Şeyden dolayı ben babam yok aynısını gelince aynı yaptım. O da böyle göz eder gibi oldu böyle.
Aa. Aman ya. Ha, kurt. Ama kemiğim yok.
Var orada.
Bakın ne güzel parkurum. Selamun aleyküm. Ben sizi geçeyim. Onarım var. Dur ben şuradan biraz yemek. Ben şunu bir yiyeyim hemen. Öl. Ulan domuz. Tamamdır. Lan ne yaptım ben? Terasta yandan. Abi. Orman yangını çıkardım. Ben buradan uzaklaşacağım. İlk günümü büyük ihtimal burada geçireceğim. Oo. Abi kaç. Ormanı mahvettim ya. <laughs> Vicdan azabı çekiyorum. Yan lan. Yan. Öl. Şaka mı ölüyorum? Tamam. Kaçın. Of. Lan. Bir ses duydum. Bismillah.
Selam canım. Orada köy var. Gideceğim. Ağaçlardan zıplayarak gidebilir miyim? Arkadaşlar bu arada oyun şu an normal video çektiğim günlere göre daha iyi mi? Program değiştireceğim şu hani. Tamam. Koy yatağa. Akşam yemeğimi de yiyeyim. Arkadaş nasıl? Abi. Ben bence hiç bulaşmayayım. Sadece uyuyayım ya. Abi az kalsın ölüyordum orada. Evet. Domuz eti haram. Evet. Ama Minecraft'ta değil. O yüzden bir sıkıntı yok. Uyu. İlk günümüzü atlattık. Let's go. İlk günümüz çok güzeldi ya. Değil mi? Annemin sesi kulağımın dibinde. Allah ne verdiyse bağırıyor. Ha. Hadi. Uf. Eline yemek dursun. Hadi be. Neyse zaten. Bir şey kalmadı. Bu denizi geçince geleceğiz. Şuradan bir demirci bekliyorum ben ya. Selamün aleyküm. Ha. Evimi buldum arkadaşlar.
Şurada bir kapı var, evet. Tamam, bir şeyler ısıtırız. Burada ne var çocuk? Odun. Sağ ol. Ben doğaya biraz katkımız olsun bence. Normal bakın bunu çok kişi bilmiyor. Normalde hani neredeyse tüm köyler 4'lü olur ya, bu 9'lu işte. Ve bunu çok kişi bilmiyor ya. Ya. Alın size bir tane çok az kişinin vereceği bir bilgi. Aldım. Güzel. Yemeğimiz de var. Aa, golem burada. Onu şu an tabii ki kesmeyeceğim. Hardcore'dayız. Çok iyi. Benim bloğa ihtiyacım var. Bloğa. Blok. Anam.
Yukarı katta yukarısı yokmuş. Evet. Alınsın Minecraft bilgim. Tamam, ben burayı soymuşum. Soymuşum. Bizim ev burada. İyi ya. Bence. Bunları hayır. Oh, mangalımızı da yaktık. Mis. Ben buraya bir yerleşeyim.